Sevgili Aslan Burçları, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba Sun. Evet, sizlerle bugün bu videonun içinde iki bin yirmi beş yılında acaba Aslan Burçlarını neler bekliyor, bunları konuşacağız. Fakat başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. iki bin yirmi beş yılı hem global olarak tabii ki bireysel doğum haritalarımızın vaadine, potansiyeline göre hem de bütün burçları olası değişimleri beraberinde getiriyor olacak. Ee, çok konuştuk ama yine tekrar anlatmak isterim size videoya başlamadan önce. Plüton'un burç değiştirmesi var, Uranüs'ün burç değiştirmesi var. Satürn, Neptün sizin artık dokuzuncu evinize geliyor ve on birinci evinizdeki Uranüs efendim sizi grup çalışmalarında, toplulukta, toplumsal arenalarda daha e, Uranüs'ün özgürlükçü doğasıyla, bireyselliğinizle çok daha fazlasıyla ön plana çıkabileceğiniz e, bir zamanı ve gelişmeleri bize işaret ediyor olacak. Sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız, umutlarınız değişebilir. Çok daha farklı gruplara da efendim dahil olabilirsiniz. Gelecek planlarınızı lütfen ideallerinizi ve farkındalıklarınızı yüksek tutun diyorum sevgili Aslan Burçları. Özellikle işbirlikleri ve ortak projelerde uzun vadede yer alırsınız böyle bu transit seyriyle birlikte. Hayatınızda sıra dışı etkileri, sıra dışı kararları da alabileceğiniz bir zamana yöneliyorsunuz. Tekrar hatırlatmak isterim. Özellikle hani ayakları üzerinde durabilen, yatmaktan hoşlanmayan, üretken bir aslan burcuysanız hayli kazançlı bir yıl sizi bekliyor olacak ve bu iki bin yirmi beş yılını unutmayın efendim. Çünkü fazlasıyla size yeniden yapılanmaları işaret ediyor olacak. Özellikle Satürn'ün, Neptün'ün dokuzuncu ev transiti sizi uzun vadede akademik konularda, hayata bakış açınızdan ve birçoğunuzun, belki birçok aslan burcunun yurt dışında yaşam, okuma gibi uzun vadeye yayılan plan ve programlarını da fazlasıyla destekliyor. Evet, burçları konuşuyoruz ama farkındalıkları yüksek olan kişilerin bu olası ihtimalleri yaşaması daha yüksektir. Bunu hatırlatmak isterim. Değil mi? Oturduğumuz yerde hayatın bize sürprizlerini, bereketini, bolluğunu getirmeyi düşünüyorsak bir kere yanılırız efendim. Göksel enerjinin iki bin yirmi beş ve uzunca yıllara yayılacak şekilde siz aslan burçlarına benim bakış açımla mesajı artık kalk, yatma, farkındalıklarını yüksek tut ve kendi hayatın için kibri, egonu belki bir adım daha geride tutarak ileriye yönelik projelerine haydi yürü bakalım diyor. Yani kısacası miyavlayan bir aslan olmayın. Ekmeğinizin peşinde koşturan, hayalleri, ideali, umutları ve farkındalıkları yüksek olan bir aslan burcu ol- olmalısınız sevgili arkadaşlar. Çünkü çok daha fazlasıyla e, hayatınızdaki geleneksel yöntemlerinizi, kalıplarınızı, alışılmış kalıplarınızı da yıkacağınız bir yıla doğru gidiyorsunuz. Daha fazlasıyla özgürleşiyorsunuz. Bağımsızlık arayışı hayatınızda tabii ki çok daha fazlasıyla olabilir. Özgürlük ihtiyacınız nedeniyle sadece hayatınızdaki kişilerle çatışmalar yaşamamanızı öneririm.
Ve yılın ilk giriş anında da Mars'ın sizin burcundaki gerileme seyriyle hep birlikte giriş yapıyoruz. Tabii ki böylesi bir dönemde birazcık etrafınıza e, sevgili aslan burçları hırçınca ego ve kibirle yaklaşımlar olumsuz gölge tarafında gösterebilirsiniz. Onun için öylesi bir iki bin yirmi beşe de geçiş yapıyoruz global anlamda hep birlikte. Tabii ki etkiliyor bu titreşim bizi. Etrafınıza ego, kibir, güç savaşları içine girmemeye özen gösterin diyorum sevgili dostlar. Çünkü bu Uranüs'ün özellikle ani ve beklenmedik, öngörülemedik doğası açıkça birazcık bağımsızlığınızda, ilişkilerinizde iniş çıkış dalgalandırmalar oluşturabilir. Tabii ki kazançlarınız adına da farklı bir kariyer adına da destekli olacaksınız. Özellikle bir iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı gibi çok daha fazlasıyla işinizin de kazancının arttığını görürsünüz. İlham verici bir aslan burcu olabilirsiniz. Biliyorsunuz beşinci ev aynı zamanda aslan burcudur. E, yaratım evimizdir. Kendi yaratımımızdır. Tabii ki böylesi bir dönemde lütfen sanatsal e, çalışmalarla da ilgilenin. Güzel, kaliteli de hayatınızda yeni yaratımlar yapacak iş kapıları da elde edersiniz. Birazcık esnek olmayı öğretir aynı zamanda iki bin yirmi beş yılı. Beklenmedik değişimler, gelişmeler de tabii ki var hayatınızda bu yıl. Topluma fayda sağlamak üzere ileriye yönelik plan ve projelerinizde adımlar atmanızı öneriyorum ee, sevgili aslan burçları. Evet, e, tabii ki böylesi bir dönemde e, Satürn şöyle e, yaşça hatırlayanlar doksan altı ve doksan sekiz yılları arasına bir bakmanızı öneriyorum. O dönemler neler yaşamıştınız? Bu dönem tabii buraya yüz altmış beş yılda bir turunu tamamlayan Neptün geldiği için değişik etkileri de hayatımıza beraberinde getirecektir. Ama inançlarınız, uluslararası bağlantılı işler, derin dönüşüm, derin yapılanma zamanlı olacak sevgili aslan burçları sizin için. Böylesi bir dönemde lütfen görüşlerinizi çok fazlasıyla, bu bir siyasi görüşünüz olabilir, hayat görüşünüz olabilir, ölçüsüzce kibirle, egoyla e, ön plana almamaya özen gösterin. Ve siz aslan burçlarına Satürn'ün iki buçuk yıllık bu transitinde şöyle bir şey tavsiye etmek istiyorum. Özellikle yüksek öğrenim, akademik konular ve zihinsel gelişiminize, farkındalıklarınıza fazlasıyla yönelin. Çünkü e, hani böyle iki bin yirmi sekiz yılı itibariyle bunun kariyer anlamında hayata yeniden adım atmak açısından size çok şanslı fırsatlar getireceğini göreceksiniz. Ve bu yıl yapacaklarınızı asla unutmayın. Bir kenarıya not alın diyorum sevgili aslan burçları. iki bin yirmi sekizde şöyle dönüp bir arkanızı baktığınızda iki bin yirmi beşin yılı dolu dolu, iki bin yirmi altı yılının da ilk çeyreği dahildir. Hayatınıza önemli etkileri bıraktığını göreceksiniz. Ve belki de şunu diyebilirsiniz: İyi ki o gün bunlar oldu. Bugün istediğim hayallerimi gerçekleştirdiğim bir dönemdeyim diyebilirsiniz.
Hayatınız çok çok derinleşiyor efendim. Yurt dışı deneyimleriniz, yurt dışı seyahatleriniz, yeni kültürel etkileşimleriniz ve uluslararası ilişkilerde de adım atmak isteyeceğiniz bir dönemdesiniz. İşte onun için Satürn'ün yapılandırıcı doğasını lütfen farkındalıklarınızı yüksek tutarak değerlendirin. Hayata çok çok gerçekçi yaklaşın efendim. Önceliğiniz disiplin olmalı böylesi bir dönemde. Hani başta söyledim ya, farkındalıkları yüksek bir e, aslan burcuysan, disiplinliysen, sorumluluk sahibiysen, hani böyle yatan aslan değilsen, miyavlayan aslan değilsen hayli şanslı olacağın bir yıl var. Uzun vadeli hedeflerin ve projelerin adına yapılandırma yılı olacak efendim sizler için. E, keza e, manevi doğanızı kendinizi geliştirme adına da kullanabilirsiniz. Ve bu böylesi bir dönemde ilham verici deneyimler, yeni yaşam şartlarının değişmesinin de hayatınıza güzellikler getirebileceğinizi de farkında olabilirsiniz. Satürn sizden, Neptün keza aynı şekilde girdiği yerin doğasını, dokunduğu gezegenin doğasını, algısını da bozar çünkü. Bu dönem içinde yapılan diyor, yapılanırken de gerçekçi hayaller kur. Hani böyle hayaller aleminde Satürn çok uzun yıllardır Balık burcunda, üzerine keza Neptün Balık burcunda, hayallerimiz ve gerçeklerimiz var her birimizin hayatında görmezden geldiği. Böylesi bir dönemde gerçekçi hayalleriniz, elle tutulabilir hayalleriniz varsa sevgili Aslan burçları iki bin yirmi beş yılı hayli sürpriz gelişmelere açık olacak. Finansal yolda, yönden nasıl bir yıl bekliyor? Tabii ki sizin ikinci eviniz nedir? Merkür. Hani aklını, tecrübesini, bilgisini güzel kullanan Aslan burçlarını finansal olarak da hayli destekliyor olacak. Ama iki sekiz aksı tutulmalarına geçiyorsunuz efendim. Alma verme döngünüzü bozmayın ki on sekiz Eylül'de yaşadığınız Neptünyen ay tutulmasının da farkında olun. Bu dönemde dışarıdan gelen etkilere çok açık olabilirsiniz. Zihninizi, fikirlerinizi, yatırımlarınızı kimsenin bulandırmasına, karıştırmasına da izin vermeyiniz. on sekiz Eylül iki bin yirmi dört tarihinde yaşadığınız dolunayı da uzunca süre unutmayınız. Evet, herkes değil mi, farkındalıkları yüksekse, kalkıp ekmeğini kovalıyorsa, yerinde oturmuyorsa, etik ahlaklıysa unutmayın. Tabii ki finansal olarak da şanslı başlangıçlar da yaşar, cebini ilgilendirecek güzel gelişmeler de yaşar. Ama iki sekiz aksı tutulmalarındasınız. Özellikle bireysel haritalarınızın beşinci eve yerleşmiş gezegenlerini de biliyorsanız, bakın bu çok kazanç olurken gölge negatif, yani negatif yanıyla sizin bireysel doğum haritalarınızda malefik gezegenlerle böyle bir açı oluşturuyorsa büyük kazançla beraber büyük yıkımı da yaşayabilirsiniz. Tekrar hatırlatıyorum, biz burada çıkıp kolektif olarak konuşuyoruz. Bireysel doğum haritalarınızın vaadi potansiyeli çok farklıdır sevgili arkadaşlar. Bunu bilerek tekrar dinlemenizi rica ediyorum. Evet, bereketlisiniz, finansal konularda da şanslısınız.
Fakat alma verme döngünüzü bozmamaya ve böyle hırsla, cesaretle o çok kazanacağım, bütün aslanlar zengin oluyormuş mesajlarıyla dolu burç yorumlarını görerek heyecanla da haritanızın potansiyelini bilmiyorsanız da büyük yatırımlara da girmemenizi nacizane olarak tavsiye ederim. Evet sevgili aslan burçları, her e, hayatınızda ciddi değişimlere, yeni yol ayrımlara doğru gittiğiniz bir iki bin yirmi beş yılı var sizleri bekleyen. Kolaylıkla, huzurla, bollukla, bereketle güzel bir iki bin yirmi beş yılı olması dileğiyle.